Herkese merhaba arkadaşlar, ben Cem Kaan. Bugün sizlerle Lichess'in yeni bir özelliğini deneyeceğiz. Lichess bugün, daha doğrusu bugün değil, geçtiğimiz günlerde Lichess Puzzle Racer diye bir özelliğini getirdi siteye. Ve bu Puzzle Racer ne demek? Türkçesi zaten puzzle e, yarışması, soru, soru e, yarışması gibi bir şey. Burada amacımız alttaki arabaları gördüğünüz gibi rakiplerimizi geçmek, her yarışmada olduğu gibi. Ve e, buradaki arabalar da bizim skorumuzu tahmin ediyor. Ben sizler için bir tane denedim. Test amaçlı ve yetmiş iki yaptım. Gördüğünüz gibi e, bizim araba daha önde, şurada İ M Gökerkan yazıyor. Ve isterseniz hemen deneyelim. Bu tarz videolar hoşunuza gidiyorsa dediğim gibi like atıp kanalımıza ilk defa görüyorsunuz da abone olarak destek olabilirsiniz diyorum. Ve hemen Next Race ile başlayalım.
Four, three, two, one, zero.
Nasılmış? üç, iki, evet geri sayıyor. Ve evet başladı. Hemen fille şah çekip kaleyi aldım. Hemen bir hamlede mat yaptım. Hemen boştaki fili aldım. E, şah çekip kaleyi aldım. E, şah çekip hop dedik. Veziri açtık önünü ve veziri aldık. Burada şah çekip yine kaleyi alacağız. E, burada bedava kale var ama ben son sıra matı yapmayı tercih ediyorum. Burada yine bedava bir şey var. Hepsi bedava yani. Bedava görüyorsunuz, alıyorum. Ya bedava mat yapıyorum ya bedava şey. Ee, burada yine açmaza mı alıyorum? Evet, açmazı alıyoruz. Fili alıyoruz. Burada yine güzel iki hamlede mat var. Açmazlı olduğu için alamıyor. Yine şah çekip veziri alalım. İlk bir tane veziri alıp şah çekelim. Devamında yine yine mat. Ee, burada Zugzwang'da kalıyor rakibimiz. Şimdi file üçte verdik kaleyi. Ee, burada burada flash üç mü? Flash üç alalım. Sonra bunu vuralım. F beş mi? Ver fili, ver kale H bir matı. O yüzden bir tanesi gitmek zorunda kaldı. Burada hemen bedava at var. Onu alalım. Burada hemen yine bedava fil var. Çünkü devamında kale sekizde vezir kaybediyordu. Burada hemen şöyle bir araşa ve devamında fili aldım. Ee, burada kale C iki vezir F bir mat olması gerekiyor. Ee, gördüğünüz gibi hop mat ettik buradan. Şurada bir vezirle kaleye vuralım. Devamında e, gördüğünüz gibi oyunu kazanıyoruz. Şurada da yine bir güzel bir e, mat teması var. Kaleyi feda edip. Şurada da yine şöyle bir mat var. on saniye kalmış. Birazcık hızlanayım. Kale A sekiz, kale B sekiz, kale A altı, kale A yedi, at D yedi, at D sekiz, fil D sekiz, kale B yedi o zaman. <laughs> Niye bu kadar düşündüm bilmiyorum. Vezir D iki, vezir feda aldı. Kale C bir mat. E, at F dört, A, vezir F dört ve seksen iki yaptık ve e, yarış tamamlandı diyor burada ve sıranız bir e, on kişi içinden birinci olmuşuz. Hemen şöyle göstereyim ben size e, total sırayı arkadaşlar. Şöyle şunu açalım. Ve gördüğünüz gibi bize en yakın rakip kırk yedi ile e, kim olmuş? Brendan Burger falan e, olmuş. kırk yedi yapmış. Biz ise seksen iki yaptık. Bayağı farkı açtık açıkçası. E, Lichess'te e, bulmacalar kısmından Puzzle Racer'a tıklayarak sizler de deneyebilirsiniz arkadaşlar. Video bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse like atarak destek olabilirsiniz. Dediğim gibi kanalımıza ilk defa giriyorsunuz, abone olarak destek olabilirsiniz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.